Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, altcoin'lerdeki son gelişmelere bakacağız. Bunun dışında A B D'de borsalar açılıyor. Bugün pazartesi pek çok borsada e, açılış günü. Bu sebeple de hacimler artıyor. Bir hareketlilik başlıyor. Bunlara birlikte göz atacağız. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Öncelikle dün analizde paylaştığımız doğru orantıda şu anda ilerliyoruz. E, neydi dünkü analiz? Kısaca bir hatırlatırım. doksan dokuz bin altı yüz bantları üzerinde duruyorduk sürekli, yani tam destek bölgesinde duruyorduk. Önceki tepe bölgemizde muhtemelen de bu duruşun pazartesi günü borsa açılışları itibariyle, hatta geceden gelen hareketler itibariyle aşağı yönlü bir Bitcoin'in e, hareket etmesiydi. E, ben buradaki hareketin doksan altı bin bantlarına, yani buradaki trend doksan altı buçuklara kadar devam edeceğini düşünüyorum. E, bunun dışında bir diğer önemli nokta ne? Bitcoin bir türlü yüz binin üzerinde tutunamıyor arkadaşlar. E, dün gece yine canlı yayın sonrasında yüz bir binlere bir hareket geldi. E, bir şöyle temas etti oralara ama yüz binin üzerine ne zaman çıksa sert satışlar görüyor Bitcoin. E, bu da kısa vadede biraz da zamana ihtiyacı olduğunu, en azından yüz bin üstüne kalıcılık sağlamak için biraz zamana ihtiyacımız olduğunu bizlere gösteriyor. E, burada kısa vadede altını çiziyorum, bir doygunluğa varmış olabiliriz. E, düzeltmeler yavaş yavaş gelmeye başladı. Özellikle altcoin'deki analizimiz de çok güzel çalıştı. Bitcoin'deki gelecek bu hareketin potansiyel bir dominans tepkisiyle birleşmesi halinde altcoin'lerde bir aşağı yönlü kısa vadede e, düşüş görebileceğimizden bahsetmiştim. Bugün pek çok altcoin'de yüzde yediler, sekizler, onlar görüyoruz. E, bu aslında piyasada güzel fırsatlara yol açıyor diye düşünüyorum ben. Özellikle dün canlı yayında pek çok altcoin'e baktık. E, bunlarda alarmlar kurduk. Beklediğimiz bazı bölgeler vardı altcoin'lerde. Onların bölgeleri iyice yaklaştılar. Temas etmesi halinde pozisyonlar alacağım. Aldığım pozisyonlarda sizlere yine e, YouTube üzerinde buradaki videolardan paylaşacağım arkadaşlar. Bunun dışında spotta eklemeyi düşündüğüm birkaç tane ürün var. Onlar da çekilmeye başladı. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bunlar yeni düşük market cap'li ürünler. E, normalde spotta alım yapmıyorum biliyorsunuz. Zaten malları çok önceden aldığım için e, şu anda satış da yapmıyorum. Sadece piyasalarda hedef bölgelerime ürünlerin ilerlemesini bekliyorum. İkinci, üçüncü dalgaları bekliyorum. E, dün bir noktanın yine altını çizdik. Bunu ekstradan bu videoda detaylandırmak istiyorum. Canlı yayında konuştuk arkadaşlarla ama canlı yayında olmayanlar için bir tekrar edeceğim. E, dominans endeksinde bir tepki var. Evet, burası güzel. E, neden güzel? Yeni fırsatlar oluşuyor piyasada. Çünkü bu kısa vadede gelen aslında düzeltme diye e, tabir edebileceğimiz hareketler. Ama onun dışında Ethereum'da arkadaşlar bir trend kırıldı. Günlük periyotta iki bin yirmi birden gelen tepe bölgesinden gelen düşen trendi kırıyoruz.
E, hala bu trend üstünde tutunmaya e, devam ediyor buradaki Ethereum görüntüsü. Ethereum önceki tepe bölgesini teste gidecek önümüzdeki süreçte. Bu tepe bölgesini kırdığı takdirde arkadaşlar altcoin'lerde, geleneksel altcoin'lerde, yani bu e, coin market listesinde top listedeki belki ilk yüz projeden bahsedebiliriz. İçinde düzgün paranın olduğu büyük market cap'lerine ve hacme sahip ürünlerden bahsediyorum. Bu ürünlerde ikinci dalga bir yükseliş hareketinin başlayacağını düşünüyorum. Ethereum'daki yeni tepe oluşumuyla birlikte e, bu da tekrar etmek istedim. Dün canlı yayında e, bayağı bir üstüne konuştuk. Bugün de videoda ekstradan sizlerle paylaşmak istedim. Kısa vadedeki tablo nasıl görünüyor? Altcoin'leri birazdan değineceğim ama dominans endeksindeki bu hareket muhtemelen devam edecek bir süre daha. E, neden? Çünkü hareketli ortalamaları kırıyor şu anda. Yukarı yönlü hafif bir ivme kazanıyor. Bunun asıl olayı dört saatlikte değil biliyorsunuz. Günlük periyotta, yani günlükte açtığımız zaman ciddi bir R S I dibi söz konusuydu. elli beş yirmilerdeki bölgede ciddi bir sıkışma durumu söz konusuydu. Buradan bir bounce, yani bir sıçrama, tepki hareketinin geleceğini e, düşünüyorduk. Bu hareket şu anda başlamış gibi. E, normal şartlar altında buradaki tepkinin de elli altı seksen elli yedi bölgelerine kadar devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bir destekten tepki aldık. M A iki yüzü kırdıktan sonra e, bir temas oraya gözlemlemedik biz. Muhtemelen M A iki yüze tekrar temas önümüzdeki süreçlerde gözleyeceğiz. E, bu da altcoin'lerde güzel yerlere fiyatların çekilebileceğiyle ilgili aslında bizleri uyaran bir sinyal. E, farkındaysanız altcoin'lerdeki düşüşler artı korkutucu bir hareket ya da kötü bir sinyal olarak değil, aksine e, özellikle kısa vadedeki pozisyonlanma açısından güzel fırsatların oluştuğu bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Bu da son derece iyi bir piyasanın içinde olduğumuzun bir göstergesi. Kısaca altcoin'lere şöyle göz atacağım arkadaşlar. E, konuşmak istediğim burada sadece aslında bakarsanız e, şeydeki durum var. Aptos'taki durum var. Kendim pozisyon taşıdığım için benim on üç dolar bantlarına kadar bir iğne geldi. on iki dolarlarda biliyorsunuz giriş seviyem ve stop bölgem vardı. Burada on sekiz dolara kadar bekliyorum. Bu konuyla ilgili bazı soru işaretli olmuş. Bakın arkadaşlar, e, Aptos'u, I N J'yi, AVAX'ı değil mi? AVAX nerede? Şurada. AVAX'ı, e, şuradaki gelen hareket. Onun sonrasında I N J'yi, ondan da sonra özellikle F E T'i. F E T'i çok güzel trendde yakalamıştık. Tam e, fiyat bölgesine kadar güzel bir hareket vardı. Bu üç ürünü aynı anda pozisyona. Ben ikisinden çok iyi kar ettiğim için Aptos'taki pozisyonu tutuyorum. Buradaki pozisyon stop olabilir mi? Olabilir. Çünkü çok güçlü bir görüntüsü yok. Hani bir türlü isteneni vermiyor. Stop eder mi beni? Ederse sorun yok. Çünkü önceki iki üç pozisyondan zaten büyük karlar elde ettiğim için buranın riskini göze alabiliyorum. Sizler de lütfen aldığınız pozisyonlarda, spotta da olabilir bu, e, bazı bölgelerde arkadaşlar ürünlerde kar elde ettiyseniz riskinizi ona göre şekillendirin. Ama siz tamamıyla risk aldıysanız ve hiçbir pozisyonunuzda ve çoğunuzu kaldıraçlı pozisyonlar olduğunu ben biliyorum. Bunlara da komisyonlar ödüyorsunuz yüksek oranlarda. E, bu pozisyonları tutarak hiç kar almadan beklemek, özellikle kaldıraçtaysanız sıkıntı olabilir. Çünkü yüzde on beş yüzde yirmilik iğnelerle sizi dışarı atıp piyasa devam eder. Bu durumda karşılaşmamak için ya spotta bekleyeceksiniz eğer Kısa vadede böyle bir olayı yönetme e, bilginiz veya sabrınız yoksa e, ya da o rasyoneliteye sahip değilseniz ya da spotta bekleyeceksiniz arkadaşlar. Burada iki tane kurtuluş seçeneği var. Bunlar dışındaki tüm noktalar aslında riski doğru ayarlamaktan geçiyor. Bu noktanın altını çizmek istedim. Bunun dışında e, Nasdaq birazdan açılacak. A B D'de borsalar açılacak. E, video paylaşıldıktan yarım saat sonra beş buçukta. Burada açılış itibariyle de bir gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir test etti yine ama buradaki görüntü de çok iyi değil. Neden çok iyi değil? Çünkü eski tepe bölgesinden o kadar da uzaklaşmış değiliz. Ve aslında beni korkutan buradaki e, Nasdaq'ın grafik yapısı değil. Buradaki grafik yapısı çok iyi değil mi? Hani eski tepeyi evet biraz aşmışız sadece. Bir türlü istenen pump mumları gelmiyor. Ama yine de flama açarak flamayı kırıp bir sonraki hareket, o flamayı kırıp bir sonraki hareket ilerliyoruz değil mi? Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Tüm rally'yi başlatan Nvidia gibi, e, bunun dışında belki A M D'yi bu listeye dahil edebiliriz. E, belki bu listeye Apple'ı dahil edebiliriz. Apple'da durumları iyi ama işte bu listeye belki burada Tesla'daki son yaşanan volatiliteyi dahil edebiliriz. Google tarafını belki dahil edebiliriz. Yani aslında bazı hisse senetlerinde bir doygunluk var. Fiyat bir türlü yeni tepe bölgesi yapmıyor. Nvidia'da da benzer bir durum söz konusu. Bir türlü yeni tepe bölgesi yapamıyor. Bir doygunluk var. Bu doygunluk da Nasdaq'ı düzeltmeye sokabilir. Nasıl bizim piyasada Bitcoin'e hareket geldi, şimdi altcoin'lere akmaya başladı ya, orada da herhalde Nvidia falan tarafındaki o hype dalgası bitti. Nasıl ki biz F E D'de önceden bir rally yaşadık. Rally diğer ürünlere akacak ama bunun akması için de bir süre geçmesi gerekiyor. Biraz zamana ihtiyacı var piyasanın. E, Nasdaq'ta önümüzdeki süreçlerde bir düzeltme hareketi, en azından yirmi bir bin iki yüz bandına e, bir temas hareketi bekliyorum. E, bilginiz olsun. Bunun dışında buradaki trendi zaten kaybedersek kısa vadede Nasdaq'ta negatif bir tabloya gireriz. E, bu da orta ve uzun vade gittiğimiz yer açısından çok iyi değil. Neden? Yükselişler, piyasaların güzelleşmesi, daha da yükselmemiz biraz daha ertelenen, hani birkaç aylık daha sekteye uğrayabilir. Belki Ocak ayına kadar, belki Ocak sonu, e, Şubat başına kadar bu trendin kaybedilmesi bizi geri düşürebilir. E, şu anda böyle sinyaller mevcut. Ama onun dışında çok korkacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Piyasada fırsatlar gelmeye devam edecek. Zarar ettiyseniz ya da bazı fırsatları kaçırdıysanız hiç endişe etmeyin. Piyasa daha bol bol fırsatlar vermeye devam edecek. Önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda yeni fırsatlar oluşacak. Şu hedef bölgesine altcoin'ler geldikten sonra tekrardan bir video paylaşacağım. E, altcoin'lere de pozisyon almak için çok da acele etmeye gerek yok arkadaşlar. E, bu noktanın da altını çizeyim. Hani fırsat kaçıyor korkusuyla e, belki daha alt bölgelere inebilecek. Çünkü dominanstaki endeksi az önce söyledim ya size, dominansta biraz daha tepki bekliyorum. Bitcoin'de bir doksan altı bin teması bekliyorum. Hatta doksan beş yedi yüz doksan altı arasındaki şu bölge. Oraya bir temas bekliyorum. E bunları beklerken şimdi altcoin'lerde pozisyon alırsam saçma olur. E zaten bir tane altcoin, e, iki tane altcoin şu anda pozisyonda gidiyor. İşte Aptos konuştuk bunun bir tanesi.
E, diğeri de yeni aldığım bir pozisyon. Onu e, canlı yayında söyledim ama sizlerle paylaşmadım. E, şuradaki H B A R arkadaşlar. Hedera. Hedera'da bir pozisyon aldım. E, bu pozisyon M A elli desteğini aldım pozisyonu. Şuradaki yapının e, trade'lemeye çalışıyorum. Buradaki takoz yapısı kırıldıktan sonra bir agresif hareket yapabileceğini düşünüyorum. E, buradaki takozun alt bölgesine de yüzde yirmi ama biraz daha e, yüksek bir marj var. Ona göre pozisyon boyutumu küçük tuttum. Normalde örneğin yüz e, pozisyon alıyorsam burada yirmiye yirmi beşlere çektim onu. Çünkü burada biraz daha marj açık. Yeni bir pozisyon aldım burada, bilginiz olsun ama çok da sizlere tavsiye ettiğim bir e, pozisyon değil. Yani çok dört dörtlük oturan bir pozisyon değil. Bilginiz olsun. Biraz daha bu aralar iyi gitti işlemler, hem de riske biraz daha açık olduğum için böyle bir pozisyon aldım. Eğer çok kârda değilseniz piyasada ve sık sık zarar ediyorsanız zaten hiç e, riskli piyasalar, e, riskli ürünlere bu şekilde çok volatil yüzde yirmi yüzde otuz e, bir günde oynayan ürünlere zaten hiç bulaşmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Kafanızda bir soru işareti varsa yorumlar kısmına bana sormaya çekinmeyin arkadaşlar. Yorumlardaki sorularınızı video paylaşıldıktan sonra takip eden saatlerde cevaplandırıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Eğer faydalanıyorsanız ve keyif alıyorsanız video beğeni butonuna tıklayıp beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın daha fazla kişiye hitap etmesi, daha fazla yeni insanın aramıza katılması son derece keyif verici. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.